Merhaba arkadaşlar, yine ben Çaykarali Hoca. Şimdi sizlere bu videomda MTZ temalarımızı nerede, nasıl editleyebiliriz? Bunun içerisindeki dosyaları nasıl alabiliriz? Bunun için kullandığım programdan bahsedeceğim. Uzun yıllar genelde bilgisayar üzerinden yapıyordum ama arkadaşlar sağ olsunlar MT Manager adlı programı önerdiler. Gerçekten de çok iyi. En azından bu tür işleri telefon üzerinden yapabiliyoruz. Şimdi bu programın şöyle söyleyeyim size. Birçok işlemi yapabiliriz, doğru. Ama MT Manager'ın premium sürümü olduğu zaman elinizde artıları var. Neden artıları var? Şöyle bir artısı var. En azından dosyaları işte mesela yabancı olan kelimeleri çevirmek için çevirici programından kopyalayıp orada çevirtmeye gerek yok. Direkt üzerine basılı tutup çevir dediğimizde premium sürümler için diyorum tabii ki. Böyle bir imkan var. Direktman çeviri işini onun üzerinden de yapabiliyoruz. Programımız MT Manager. Programımıza girdikten sonra ben size ilk başta programdan bahsedeyim. Program resmen apayrı bir dünya. Dosyalarımızı arşivleyebiliyoruz. Dosyalarımızı zipli dosyaları, rarlı dosyaları açabiliyoruz. MTZ dosyalarını bir işte zipli dosyaymış gibi açabiliyoruz. Onun içerisinde işlemler yapabiliyoruz. Mesela burada eklenti yöneticisine girdiğimiz zaman keza eklenti yöneticisi premium sürümlerde açık oluyor. Sağ olsun arkadaşlar bize böyle bir imkan sundu. Buradan mesela istediğimiz eklentiyi indirebiliyoruz. Dosyalarımız eğer APK dosyalarımız imzalı değilse bu program üzerinden imzalayabiliyoruz. Ya da işte çevirme istediğimiz bir şey varsa, kelime varsa direkt çevirici yükleyebiliyoruz. Mesela burada görebiliyoruz. Bing Translator mesela ben bunu kurdum. Mesela Google'ın çevirmeni var. Ondan sonra aşağıda Yandex'in çevirmeni var. Bunları yüklemek gerekiyor. En azından bunun üzerinden işlemimizi yapacaksak. Şimdi bunu yaparken ne yapacağız? Dosyalarımız genelde burada download klasörü içerisine iniyor. Buradan MTZ dosyamızı bulduktan sonra ben mesela örnek olarak bunu gösterecektim. MTZ dosyamız. Bu benim hazırladığımdı. Tıklıyorum üzerine, direkt olarak açıyor. Şimdi direkt olarak açtıktan sonra burada istediğim dosyayı arşiv görüntüleyici olarak açmam lazım. Diğerleri değil, arşiv görüntüleyici olarak açmam gerekiyor. Buna tıkladığımda dosyamın içeriğini görmeye başlıyorum. Şimdi ben ilk olarak size MT Manager'dan bahsetmek istedim. Bundan sonraki videoda sizlere buradaki bir tema dosyasının içerisindeki dosyaların neler olduğunu, ne anlama geldiğini tek tek anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.